Hadi seninle bu haftanın niyetini tekrar edelim. Bu haftanın açılarına ve enerji akışlarına göre oluşturduğum bu niyet, bu haftanın enerjisine çok güçlü bir başlangıç yapmanı sağlayacak. Derin bir nefes al. Ayrıca duyduğun ses çanakları sesleri de bu niyetin enerjisinin çok daha fazla artmasını sağlayacak. Derin bir nefes aldım. Bu hafta gökyüzünün bana açtığı kadersel kapıları sevgiyle kabul ediyorum. Güneşin terazideki ışığıyla ilişkilerimde dengeyi, kalbimde huzuru buluyorum. Mars'ın akrepteki geçişiyle içimdeki gücü, cesareti ve kararlılığı uyandırıyorum. Artık bana hizmet etmeyen tüm yükleri bırakıyor, arınmanın özgürlüğünü kucaklıyorum. Hayallerimle gerçeklerim arasındaki perde kalkıyor. Vizyonum berraklaşıyor, adımlarım daha emin hissettiriyor. Her yüzleşmede şifalanıyor, her mücadelede büyüyor, her seçimimde kendi öz ışığıma daha çok yaklaşıyorum. Bu haftayla birlikte önümüzdeki bir yıl süresince gerçek gücümü sevgiyle kullanmayı, dengede kalmayı ve ilahi rehberlikle yol almaya niyet ediyorum. Ben korunuyorum. Ben güçleniyorum. Ben şifalanıyorum. Ve attığım her adım yalnızca benim değil, tüm kolektifin yükselişine hizmet ediyor. Derin bir nefes al. Bu cümlelerin yazılışını açıklamada bulacaksın zaten. İyi ki varsın. Harika bir hafta olsun.